Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more.
What you say?
Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more.
Oh, woman, oh, woman, don't treat me so mean. You're the meanest old woman that I've ever
Yönetmenimiz yani Selahattin hocamız ve ekibimiz arasındaki iletişim nasıldı?
Bence çok güzeldi. Ya, olması gerektiği gibiydi. Hani evet yönetmenimiz de, evet bazılarımız için hani öğretmeniydi, dersimize giriyordu. Ama e, günün sonunda bir baba hissiyatı veriyordu hepimize. O yüzden bence çok güzel. Bize tiyatro haricinde çok fazla şey kattığını düşünüyorum ve bir sorun olduğunda da kesinlikle çok güzel bir şekilde hani bizimle konuşup çözüyordu.
Ee, artık aile gibi bir şey e, olmuştuk. Yani hepimiz paşa paşa her gün buraya geliyorduk. E, yemeğimizi burada yiyorduk. E, o şekilde. Artık herkes birbirini çok iyi tanıyordu.
Ya bence bayağı gayet güzeldi çünkü e, yönetmenimiz Selahattin hocamız bayağı e, bizi abimizmiş gibi, böyle bir ebeveynmiş gibi sahiplendi. E, provalarda da is, e, oyundan daha çok e, kişisel hayatımızla da ilgilendi açıkçası. Yani bayağı iyiydi bence.
Selahattin hocamız çok esprili bir adamdı ve sorunlarımıza çözüm bulabilen bir öğretmendi. E, ayrıca edebiyat öğretmeni olduğu için e, tiyatro arasında, yani provalar sırasında bize dil bilgisi dersleri bile verdi. <laughs>
E, Bence aramızdaki iletişime e, sadece bunu demek haksızlık olur. Çünkü e, biz bir bağ kurmuştuk. Selahattin Hoca hepimizle ilgilendi. Yani yaptığımız şey aslında sadece tiyatro değildi. E, bir aile <laughs> üyeleri gibi e, yeri geliyordu eğleniyorduk, yeri geliyordu dertleşiyorduk. E, yani hocamız bizi şefkatle değiştirdi.
Provalar sırasında ekip ruhunu en çok hissettiğin an hangisi?
Provalar sırasında. Aslında bu provayla pek alakalı değil ama şey, e, bir bayram günü işte hepimizin işini gücünü bırakıp gelip burada oturup beraber prova almamız olabilir.
Evet.
Bir de yaptığımız kahvaltı.
Ekip ruhunu e, artık böyle işte birisi birisine ezber yapmadığı için kızıyor, bağırıyor, artık böyle kavga ettiğimiz raddeye gelmişiz. Böyle bazılarımız ağlıyor. Ama yine tekrardan o kadar çok şey olmasına rağmen gelip burada prova yaptığımızda onu hissediyorum.
E, kötü hissettiğim bir zaman vardı ve e, sağ olsun bütün ekipteki arkadaşlar destek olmuştu. Ben o an hissettim.
E, oyuna yaklaştığımız zaman da artık herkes gecesini gündüzünü katarak hem evden olsun hem okula gelip e, toplanıp olsun böyle vaktini direkt tiyatroya verdiği anlarda artık o ekip ruhunu hissetmiştik. Çünkü herkes kendinden bir şeyler feda ederek o tiyatro oyunu çıksın diye uğraşıyordu.
Ee, Böyle herkesin artık rollerine adapte olması, özellikle e, Efsan'ın rolünü ezberleyip veya Ayşe'nin böyle rolü çok iyi oynamasından dolayı tabii herkes rolünü çok güzel oynuyordu, çok böyle adapte olmuştu. Bundan dolayı böyle e, herkes rolüne adapte olunca orada bir ekip ruhu oluştuğunu fark ettim. Bir de sonlara doğru e, işte cumartesi günü gelip veya pazar günü gelip burada kahvaltı yapıp o şekilde çalışmaya başlamak da ekip ruhunun oluştuğunu fark ettim.
İlerledikçe oyuna ve ekibe bakış açın nasıl değişti?
Şöyle, ben takım e, çalışmasını bildiğimi zannediyormuşum. Çünkü yedi senedir bir takım sporunda çalışıyorum. Yani bunu yapıyorum ve e, takım sporlarındaki takım ruhuyla tiyatrodaki veya işte sanattaki deyip de genelleyebiliriz belki, bilmiyorum. O ekip ruhunun farklı olduğunu öğrendim. Ee, daha irrasyonel bir tarafı olduğunu düşünüyorum. Ve dolayısıyla bu birazcık daha samimiyet gerektiriyor. Ve resmiyetten biraz daha uzaklaştıkça ve insan duyguları işin içine daha fazla girdikçe zorlaşmıştı benim için. Ee, bu konuda da kendimi geliştirmek durumunda kaldım ve şu an bana kattıkları için de mutluyum.
Provalar ilerledikçe normalde burayı eğlence aracı görmüşken hem e, sorumluluklarımın olduğunu fark ettim. Hem de birazcık daha aile e, bağı kurduğumuzu fark ettim. Böylelikle hem birbirimize bağımız arttığını düşündüm ve ona göre daha rahat hareket edebildim açıkçası.
Tabii ki değişti. Ee, şöyle söyleyeyim. Şimdi en başta hiçbirimiz birbirimizi o kadar çok tanımıyoruz. Tabii ki sınıf arkadaşları olan insanlar var. Ama hiç birbirimizi tanımayan insanlardan bir anda hepimizin her şeyini böyle, yani her birimiz böyle günün sonunda aile gibi olduk ya, o çok farklıydı. Ekibe bakış açım çok değişti kesinlikle. Oyuna bakış açım da değişti. Çünkü karakterleri içselleştirdim. Karakterleri içselle, iç, içselleştirdiğim için de onu oynayan oyuncuları da çok içselleştirdim. Çok değişti kesinlikle.
E, değişti çünkü artık herkesi çok iyi tanımaya başladım ve herkesi karakterleriyle özdeşleştirmeye başladım ama bu hani oyunun yaklaşmasıyla olan bir şey değil yani bu birbirimizi tanıdıkça olan bir şeydi.
Ekibi gebertmek istedim. <laughs> Açıkçası. Çünkü e, kimse, e, kimse demeyeyim. Birkaç arkadaşımız rollerini bir türlü ezberlemeye çalışıyorlar evet ama ezberleyemiyorlardı ve ben çok sinir oluyordum. Ve e, birkaç kere e, bunun için ben azar işittim bir arkadaşımızdan. Kendi e, ezberini yapmayıp beni azarlamıştı. Sağ olsun kendisi. O yüzden ekip bir ara gebertisim gelmişti. Hatta çıkmayı düşünmüştüm. Selahattin Hoca'yla konuşmuştum. O da dedi çıkmana gerek yok falan dedi. Hatta bunu bayağı düşündüm, bir kere değil. O zaman çıkmamaya karar verdim. Ee, onlar bana nasıl davranıyorsa ben de onlara göre davrandım. Ama seviyorum arkadaşlarımı.
Ee, şimdi ekibin içerisinde tanıdığım insanlar tabii ki de çoğunlukta ama daha önceden tanımadığım arkadaşlarım da vardı. Bu yüzden e, yeni yeni tanıdığım bir insanla direkt bir anda ekip çalışması ruhuna bürünmeye çalışmak bazen biraz zor olabiliyor. Süreç içerisinde tanıştığımız için zaten o dönemlerde biraz zorlanmıştım diyebilirim. Ekipten bir aralar e, biraz soğuduğumu söyleyebilirim bu nedenle ama tabii ki de e, olayın sonucunda çok her şey tatlıya bağlandı.
Oyuna ve ekibe e, başta oyun bana bir destan gibi geliyordu. <clears throat> iki yüz sayfalık bir destan. Hani ben bunu zerre oynayamam, zerre ezberleyemem, nasıl oynayacağız kafasındaydım. Kişiler de başta yani çoğu kişi gerçekten soğuktu, kendi içine kapanıktı vesaire. Hani sonradan sonraya birbirimize alışmaya başladık, sonradan sonraya tanımaya başladık. Hani ortam kurulmaya başladı, aramızdaki bağlar güçlendi. Ee, dediğim gibi başta oyun çok gözüme hani çok büyük bir buzdağı gibi gözükmeye başladı ama ondan sonra alıştık hani yavaş yavaş. Yani nasıl ki suya yavaşça hani girersin ya zamanla alış, alışırsın. Hani e, yavaş yavaş soğuk gelmemeye ve korkutmamaya başlar. E, oyun da benim için öyleydi. Aynı zamanda arkadaşlarımla kurduğum bağ da benim için öyleydi.
İlk geldiğimde kendimi çok yetersiz görüyordum. Ve bu beni çok korkutuyordu. İşte herkes çok iyi diye düşünüyordum. Ama çok iyilerdi zaten. Ve zamanla bakıyorum işte herkes çok iyi. Şey anlamda yani tiyatrosal olarak da çok iyi. Bana karşı da çok iyiler. Ve beni o kadar mutlu etti ki zamanla onlara ısındım ve biraz kaynayabildim. Ya iki aylık bir süreçte bizimki, iki ya da üç aylık bir süreçte, iki aylık ve üç aylık süreçte yapabileceğimiz en iyi şeyi yapmış olduk.
Tabii değişti. Çünkü e, bu ekip ilk kurulduğunda daha roller belli değildi. Ne oynayacağımız bile belli olmadığı günler vardı. Sonrasında e, ekip bir toparlandı ve herkes oyuna adapte olmaya başladı. Ve gün geçtikçe gerçekten oyunun içine girdiğimizi hissettim. Ve bu yüzden ekibe olan bakışım biraz daha gerçekten bir ekip ruhu var bizde oldu.
Ee, oyunun ilk önce hiç çıkmayacağını düşünmüştüm ama sonradan yani son haftalara doğru yavaş yavaş hepimiz replikleri tamamlayınca çıkacağına iler, yani inandım. Ee, takım arkadaşlarımla da daha güçlü bir bağ oldu ve kimseden çekinmiyordum.
Ee, ben aslında utangaç bir insandım ama provada, provalar yaptıkça ve arkadaşlarımızı tanıdıkça utangaçlığımı yendim.
E, tabii ki değişti. E, dediğim gibi ilk başlarda çok utanıyordum. E, ama biz daha e, ne olduğunu anlayamadan böyle sanki kendiliğinden e, bir aile olduk, birbirimize alıştık e, ve çok güzel bir bağ kurduk. E, benim için çok güzel bir yere dönüştü bu ekip.
Ee, en başta kimseyi tanımıyorduk tabii. Ben de tanımıyordum ve e, ben çok böyle içine kapanık birisiyimdir. O yüzden kimseyle böyle çok yakın olamıyorum ama e, artık bu ekiple e, çok böyle sürekli görüştüğümüzden dolayı E, herkesi tanımaya başlayınca tabii sevmeye başladım. O yüzden de rollerine adapte oldukça da e, onlara bakış açım daha iyi oldu.